Selam arkadaşlar. Bugün programlamanın en önemli konularından birisi olan ListBox nesnelerini ele alacağız. ListBox nesneleri aslında bizim önceki derslerimizde gördüğümüz dizi değişkenlere çok benzeyen nesneler. Ancak dizi değişkenler verileri tamamen RAM'de sakladıklarından dolayı bunların içerisindeki verileri görebilmemiz için görsel nesnelerimizden faydalanıyorduk. Listbox'lar dizi değişkenler gibi birden fazla değeri içerisinde saklayabilen nesneler, ancak sakladıkları değerler eğer görüntülenebilme özelliğine sahipse, yani string gibi, char gibi, integer gibi, double gibi değerler ise bunları aynı zamanda gösterebilme yeteneğine de sahip. Dizi değişkenler ile listbox'lar birbirine çok benzedikleri için bunlar arasında sık sık veri alışverişi yapacağız ve listbox'ın birçok özelliğinin dizi değişkenlere benzediğini, onlar gibi kullanılabildiğini konularımız ilerledikçe göreceksiniz. Peki bu dersimizde listbox'larla ilgili hangi konuları ele alacağız bir bakalım. Öncelikle listbox sınıfının genel yapısını inceleyeceğiz. Ardından listbox'lara veri ekleme yöntemleri, veri adedinin öğrenilmesi, veri okuma yöntemleri, veri arama yöntemleri, kullanıcının birden fazla veriyi seçmesi, veri silme ve dersimizin ikinci bölümünde de veri sıralama, veri filtreleme ve birden fazla kolonda verilerin listelenmesi konularını ele alarak örneklerle ListBox dersimizi tamamlayacağız. Son olarak sosyal medya uygulamalarımızın birçoğundan tanıdığınız yasaklılar listesinin oluşturulması, bir kişinin yasaklılar listesine eklenmesi ya da listeden çıkartılması örneğini yapıp dersimizi sonlandıracağız. ListBox nesneleri birçok veriyi aynı anda tutabilen nesnelerdir. Tuttukları verileri liste şeklinde gösterdikleri için bu ismi alırlar. Tuttukları ya da diğer tabiriyle sakladıkları veriyi obje türüne çevirdikleri için her türden veriyi saklayabilme yeteneğine sahiptirler. Tuttukları verilere verinin indis, diğer söyleyişleriyle sıra ya da indeks numarası ile ulaşılabileceği gibi kullanıcının seçtiği veri ya da verilere de ulaşılabilir. Çalışma yapıları dinamik dizilere benzediği için birçok özellik ve metodları ortaktır ve saklanabilecek veri adedi teorik olarak bilgisayarınızın hafızası ile sınırlıdır. Veriler nesnenin items isimli özelliğinde, yani propertiesinde saklanırlar.
Items özelliğinin add metodu kullanılarak listbox nesnelerinin son elemanından sonraki ilk konuma veri eklenebilir. Listbox'lar sakladıkları veriyi obje türüne çevirdikleri için her türden veriyi listbox'ın bir değeri olarak saklayabilirsiniz. Örneklerimizde bunu daha iyi net göreceğiz. Birinci örneğimizde listbox'ın items özelliğinin add metodu kullanılarak beş integer değeri listbox'ımıza eklenmiştir. İkinci örneğimizde otuz yedi nokta kırk bir yani bir double değer yine aynı metot kullanılarak listbox'ımıza ekleniyor. Örneğimizde string bir değer, bir sonraki örneğimizde char türünden bir değer, bu örneğimizde ise decimal türden bir değerin aynı listbox'a eklenebildiğini görüyoruz. Items özelliğinin insert metodu kullanılarak listbox nesnesinin mevcut konumlarından birine veri eklenebilir. Insert metodu iki parametre alır. Birinci parametre verinin tutulacağı indis yani konum, ikinci parametre ise verinin kendisidir. Verinin ekleneceği indiste önceden veri yoksa çalışma zamanı hatası meydana gelecektir. Verinin ekleneceği indiste önceden veri varsa o veri ve ondan sonraki veriler birer sonraki indislere taşınacaklardır. Örnekte listbox bir nesnesinin beşinci indisine kitap verisi eklenmektedir. Burada beşinci indisin aslında indis numaraları sıfırdan başladığı için altıncı konum olduğunu unutmayalım arkadaşlar. Bir listbox'a insert komutuyla veri ekleyeceğiniz zaman ekleyeceğiniz konumda mutlaka önceden bir veri olması gerekmektedir. Items özelliğinin AddRange metodu ile listbox nesnesine object türünden statik bir dizi eklenebilir. Örnekte object türünden O B J isimli statik bir dizi tanımlanmış. Bu diziye sırasıyla integer, string, string, double ve char türünden beş değer eklenmiş ve bu beş değer AddRange metodu kullanılarak listbox nesnemize eklenmiştir. Yeni bir Windows Form projesi oluşturdum. Toolbox'ımın Common Control sekmesine geliyorum. Bir tane listbox nesnesini buradan pencereme sürükleyip bırakıyorum. Bir tane de buton nesnesi alıyorum ve bunu da projeme sürükleyip bırakıyorum.
Bu örneğimizde hem form nesnemi, hem listbox nesnemi, hem de buton nesnemi orijinal isimleriyle bırakıyorum. İsimlerinde bir düzenleme yapmıyorum. Ancak daha önceki derslerimde defalarca söylediğim gibi program yazarken mutlaka kod içerisinde kullanacağınız nesnelerin isimlendirilmesini dikkatli bir şekilde yapıyoruz. Nesnemizin ismine baktığımız zaman hem nesnenin türünü hem de görevini anlamamız gerekiyor. Yani aslında bu listbox'ımın adı listbox üyeler, listbox şehirler gibi, tabii ki Türkçe karakterleri kullanmadan bir isim olması gerekiyor ki böylece ismine baktığım zaman hem nesnenin türünü hem de görevini anlayabileyim. Şimdi listbox'ımı seçiyorum. Property pencereme gelip Items property'sinin yanındaki üç noktalı butona tıklıyorum. Buraya sırasıyla şehirlerimin isimlerinden birkaç tanesini gireyim. Birinci şehrimi yazıyorum. Enter'a basıyorum. İkinci şehrimi yazıyorum. Enter'a basıyorum. Ve bu şekilde verilerimi girdikten sonra OK tuşuna basacağım. Örnek olarak on tane şehrimin ismini girdim. Videonun çok fazla uzamaması için bunları kaydı durdurduktan sonra yaptım arkadaşlar. Şimdi buton birime tıkladığım zaman list box'ımıza add metodu kullanılarak nasıl yeni bir satır eklenir buna bakalım. Toolbox'ımı artık kapatabilirim. Butonumun click event'ine geliyorum ve buraya listbox bir nokta items nokta add şeklinde komutumu verdikten sonra yuvarlak parantezlerimi açıyorum ve bunun içerisine verimi yazıyorum. Bunun içerisine herhangi bir türden veri yazabilirsiniz. Söz gelişi kırk beş değerini yazalım. Noktalı virgülümüzü koyalım. Alt satıra inip aynı komuttan bir tane daha yazalım. Bu sefer Konya şehrimizi ekleyelim. Bir tane daha ekleyelim. Bu sefer ekleyeceğimiz verinin türü ondalıklı türden olsun. otuz beş nokta yetmiş sekiz gibi bir değer eklensin. Şimdi programımı çalıştırıyorum. Butonuma tıkladığım zaman farklı türlerden üç tane kaydı add metodu kullanılarak Listbox'ıma nasıl eklediğimi görüyorum. Tabii ki değişkenlerde olduğu gibi bu kayıt girişleri tamamen R A M'de gerçekleşen olaylardır. Yani programımı kapatıp tekrar çalıştırdığım zaman butonuma tıklamadığım sürece sadece programı çalıştırmadan önce items'a property penceresinden girmiş olduğum değerler listemin üzerinde görünecek. Programın çalışması sırasında eklenmiş olan değerler program kapandığında kaybolacaktır. Bunu unutmayalım arkadaşlar. Şimdi listbox'ıma bu sefer insert komutunu kullanarak kayıt eklemeyi görelim. Afyonkarahisar şehrimizin indis numarası şu anda iki. Adana'nın sıfır, Adıyaman'ın bir, Afyonkarahisar'ın indisi ise şu anda iki. iki numaralı indise yeni bir şehir eklemek istiyorum. Yine butonumun click'ine geliyorum. Listbox bir nokta items nokta insert diyorum. Bu defa önce yeni verimin ekleneceği konumu virgül ekleyeceğim veriyi yazıyorum. Ekleyeceğim veri Erzurum olsun. Bu string türünden bir veri olduğu için çift tırnak içerisinde yazıyorum ve komutumun sonuna noktalı virgülü koyuyorum. Çalıştırıyorum. Butonuma tıkladığım anda iki numaralı indise, yani Afyonkarahisar'ın şu anda bulunduğu indise Erzurum değerinin girildiğini göreceğiz. Erzurum değeri iki numaralı indise girildi ve iki numaralı indisten sonraki tüm kayıtlar indis numaralarını birer artırarak aşağıya doğru kaydılar. Şimdi programımı tekrar çalıştıracağım ama önce yeni ekleyeceğim kaydın indis numarasını iki değil de yirmi beş olarak değiştirdim. Programı tekrar çalıştırdığımda dizimin başlangıçta içerisinde sadece on tane şehir ismi var. Sıfırdan başlayıp dokuzuncu indise kadar değerlerim mevcut. Ben yirmi beşinci indise bir değer girmeye çalıştığım anda bu bir çalışma zamanı hatası meydana getirecek. Çünkü insert komutu sadece mevcut indislerin içerisine kayıt girmeye izin veren bir komuttur. Butonuma tıklıyorum ve exception'ım, yani çalışma zamanı hatam oluşuyor. Tekrar hatırlatalım. Insert komutu ile listbox'a bir veri gireceğimizde insert'te kullanılan verinin girileceği indis numarası listbox'ın içerisinde mevcut olan kayıtlardan birinin indisi olmak zorunda. Aksi halde örnekte gördüğümüz gibi bir exception'la, yani çalışma zamanı hatasıyla karşılaşacağız.
Bu örneğimizde ise obje türünden bir dizi değişken tanımlayıp bu dizi değişkene değerleri ekledik. Ardından da AddRange metodu kullanılarak bu dizi değişken içerisindeki değerleri listbox'ımıza ekliyoruz. Programı çalıştırdım. Butonuma gelip tıkladığım zaman dizi değişkenimin içerisindeki otuz altı, kitap, defter, on iki nokta yirmi beş ve B değerlerinin dizinin altına add komutunda olduğu gibi eklendiğini görüyoruz. ListBox nesnesinin item özelliğinin count özelliği kullanılarak listedeki veri adedi öğrenilebilir. Örnekte listbox bir nesnesinin items nokta count özellikleri kullanılarak listbox'ın o anda sakladığı eleman sayısı öğrenilmiş ve adet isimli değişkene aktarılmıştır. Count özelliği listbox verilerinin tümüne tek tek ulaşmak için sıklıkla kullanılan bir özelliktir. Bu örneğimizde ise bir for döngüsü yardımıyla listbox içerisindeki tüm değerler ArrayList türünden bir dizi değişkene aktarılmaktadır. Döngümüz sıfırıncı elemandan listbox'ımızın items count'una yani son elemanına kadar döndürülmüş ve böylece her eleman tek tek ele alınıp dizi değişkene aktarılmıştır. Bir listbox'ın içerisinde o anda kaç tane veri olduğunu öğrenebilmek için items özelliğinin count alt özelliğini kullanabiliriz. Yine butonumun click'ine geliyorum. Bu defa message box nesnemin show metodunu kullanarak listemin içerisinde kaç tane veri olduğunu bir pencereyle göstermek istiyorum. Butonun click'ine geldim. M, B harflerini yazıp iki defa tab tuşuna basarsanız message box'ınız gelecektir. İçindeki örnek veriyi sildikten sonra buraya listbox bir nokta items nokta count diyorum. Message box'ın show metodu string türü verilerle çalıştığı için nokta toString diyerek bu veriyi string'e çevirtiyorum. ToString'in açma kapama parantezlerini yazmayı unutmuyorum. Ayrıca arzu ederseniz bir ön bilgi de yazdırabiliriz. Eleman sayısı deyip değerimi bu şekilde de daha açıklayıcı olsun diye yazdırabilirim. Şimdi F beş tuşuyla programımızı çalıştıralım. Butona tıkladığımızda listbox'taki eleman sayısı on şeklinde message box'ımız karşımıza geldi.
ListBox nesnelerinden veri okumanın farklı birkaç yolu var arkadaşlar. Bunlardan birincisi indis, yani konum numarası ile veriler okunabilir. Örnekte listbox bir nesnesinin items özelliğinin dördüncü indisi köşeli parantez içerisinde yazılarak bu indisteki değer okunmuştur. Okunan değerler bize ne şekilde görünüyor olursa olsun obje türünden saklandığı için bunları bir değişkene aktaracağımız zaman ya örnekte olduğu gibi obje türünden bir değişken kullanmalıyız ya da okuduğumuz değeri aktaracağımız değişkenin türüne convert etmeliyiz. Yani tür değişikliği yapıp öyle aktarmalıyız. Listbox'tan veri okumanın ikinci yolu ise SelectedItem özelliğinin kullanılmasıdır. Kullanıcının seçtiği veri SelectedItem özelliğiyle öğrenilebilir. Bu işlem genellikle ListBox nesnesinin click veya double click olayları, yani eventlerinin içinde kullanılır. Kullanıcı hiçbir veriyi seçmemişse SelectedItem özelliğinin dönüş değeri eksi bir olur. Örnekte listbox birin double click metodunun içerisinde kullanıcının seçmiş olduğu değer obje türünden obj isimli bir değişkene aktarıldığını görmektesiniz. Listbox'tan veri okumanın bir diğer yolu SelectedIndex özelliğiyle veriye ulaşmaktır. Kullanıcının seçtiği verinin indis numarası SelectedIndex özelliğiyle öğrenilebilir. Bu örneğimizde ise listbox bir nesnesinin SelectedIndex özelliğiyle kullanıcının seçmiş olduğu değerin konum numarası seçilen konum isimli integer bir değişkene aktarılmıştır. Eğer kullanıcı listbox'taki herhangi bir veriyi seçmediyse SelectedIndex değerini okumaya çalıştığımızda eksi bir değerini alırız. Sıfır değeri ilk değerin konum numarası olduğu için herhangi bir değer seçilmediğinde bu nesne eksi bir değerini SelectedIndex değeri olarak geri döndürmektedir. Listbox'taki bir veriyi indis numarasıyla okutmak için Items özelliğinden sonra köşeli parantezler içerisinde istediğimiz indisin numarasını yazabiliriz. Yine butonumun click'ine geliyorum. Yine message box kullanalım. Buraya listbox bir nokta items diyorum. Köşeli parantez içerisinde dört diyorum ve yine nokta toString ile string'e çevirmeyi unutmuyorum ve toString'in parantezlerini açıp kapamayı da unutmuyorum.
Programı çalıştırıyorum. dört numaralı indiste şu anda Amasya şehrimiz var. Butona tıkladığımız zaman dört numaralı indisteki değeri görüyoruz. Yine burada da olmayan bir indisteki değeri okumaya çalışırsak bir exception'la karşılaşacağız. Butona tıklıyorum. kırk dördüncü konumda herhangi bir değer olmadığı için programım bir hata veriyor. Listbox'lardan veri okumanın bir diğer yolu ise SelectedItem metodunu kullanmak. Bunun için sıklıkla nesnenin click ya da double click eventi kullanılır. Biz kodlarımızı şimdilik double click'in içerisine yazalım. Yine bir message box kullanalım. Listbox birin selected item'ını yine toString kullanarak yazdırıyorum. Burada toString kullanmamın sebebi listbox'ın verileri obje türünden saklıyor olması ve message box'ın show metodunun da ancak string verileri ekrana yazdırabiliyor olması. F beş tuşuma basıyorum. Antalya'ya tıkladığımda ekrana Antalya yazan bir mesaj penceresi geldi. Balıkesir'e tıkladım. Şimdi Adıyaman'a tıklıyorum ve hangi şehre tıkladıysam o şehrin ismi bir mesaj penceresiyle karşıma geldi. Programınızı ilk çalıştırdığınızda aksini belirtmediğiniz sürece listbox'ın içerisindeki herhangi bir eleman seçili değildir. Eğer kullanıcı listbox'ın boş bir satırında tıklama işlemini gerçekleştirirse bu durumda selected item null olacaktır ve bu da bir exception oluşturacaktır. Bu problemi halletmek için listbox'ınızın başlangıçta herhangi bir elemanın doğrudan seçili olmasını sağlayabilirsiniz. Bunun için formun node'una gelip listbox bir nokta selected item eşittir Adana dersek programımızı çalıştırdığımızda Adana'nın seçili olduğunu göreceksiniz. Bu exception'dan kurtulmanın bir diğer yolu ise double click olayında selected item'ın null olup olmadığını kontrol ettirmektir. Kontrol K ve S tuşlarına basıp bir if bloğu oluşturuyorum ve if bloğumda eğer listbox birin selected item'ı null değilse message box'ı çalıştır şeklinde komutumu veriyorum. Programı çalıştırdım. Şu anda herhangi bir eleman seçili değil. Boşluğa tıkladığım zaman da henüz seçim gerçekleşmediği için if bloğum çalışmıyor. Ancak verilerden herhangi birine gelip çift tıklarsam komutum çalışacak. Çünkü if bloğum artık true değeri döndürüp içindeki komutların çalışmasına izin verecek.
Şimdi de SelectedIndex ile kullanıcının listbox'ımızdaki kaçıncı sıradaki veriyi seçtiğini öğrenmeye çalışalım. Yine listbox'ımın double click olayına geliyorum ve bir message box ile listbox birin bu defa SelectedIndex değerini öğrenmek istiyorum. Yine toString ile bunu string'e çevirdim. Programı çalıştırdım. Adıyaman'a tıkladığım zaman indis numarası olan bir geldi. Adana'ya tıklayınca sıfır, Aydın'a tıklayınca ise sekiz indis numarasını öğreniyorum. Yine programın ilk çalışmasında seçili olan herhangi bir eleman olmadığı için kullanıcı boş bir yere tıklarsa bu defa bir exception oluşmadığını ve eksi bir değerinin döndürüldüğünü görüyoruz. Eksi bir değeri listbox'ın içerisinden herhangi bir indisin şu anda seçili olmadığını bize anlatıyor. Eğer programımızın içerisinde kullanıcının seçtiği verinin indisini kullanarak o veri üzerinde bir işlem yapacaksak bunu bir if bloğunun içerisinde SelectedIndex eksi bir değilse deyip ondan sonra yaptırmamız doğru olacaktır.